Hem havada aydınlık. Hepinizin emeğine sağlık. İnşallah yıllar boyunca okulumuza hizmet eder burası. Bizler varken yok, bizlerden sonra inşallah.
Hakkari Yüksekova Kaymakamı Mustafa Akın, İlçe Milli Eğitim Müdürü Kadir Çetin, Eslem'in sınıf arkadaşları, öğretmenleri ve ailesinin katılımıyla gerçekleştirilen açılış töreninde duygu dolu anlar yaşandı.
Evet, çünkü Eslem kitap almak için evden çıkmıştı ve evine dönemedi. Adı burada yaşayacak. Hepimize sabır diliyorum.
Açılışın ardından konuşan Eslem'in babası Ersin Teker şunları söyledi.
Bugün burada olmaktan memnuniyet duyduk tabii ki. Eslem kızımın adını Ahmet İlhan İlköğretim Okulu'nda adına bir kütüphane açılmış. Biz de bu davete katıldık tabii. Burada emeği geçen okul yönetimine, Sayın Kaymakamımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Siz de geldiniz, sizin elinize ayağınıza da sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eslem'in ailesi ise bu anlamlı davranıştan dolayı okul yönetimine teşekkür ederek kızlarının isminin böyle güzel bir ortamda yaşatılacak olmasının kendileri için büyük bir teselli olduğunu ifade etti.